Evet, herkese selamlar. Sizlere Töder Türkiye Geneli denemesinin hızlıca kendimce bir yorumunu yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Türkçesi bence yani dil bilgisi kısmı bayağı kolaydı. Yani ben sadece bir cümlenin öğeleri sorusunda bir tık zorlandım. Onun haricinde bana gayet kolay geldi. Dil bilgisi kısmı en azından. Cümlede anlam kısmı da bence kolaydı. Yani sorular hızlıca çıkıyordu. Sözcükten anlam, cümlede anlam kısmı falan. Paragraflarda bence bazı sorularda böyle iki şık arasında bırakıyordu. Yani ama o kadar da aman aman zor değildi bence. Sadece son 4 soruda birazcık zorlandım ben. Yani kendi kitapçığım adına konuşuyorum. Onun haricinde öyle fazla da bir zorluk hissetmedim. E, şöyle sosyal kısmı tarihi bence ortaydı. Yani o kadar basit de değildi. Zor da değildi. Orta kolay arasıydı. Coğrafyası bence zordu yani. Bilgiydi ve iyi bir bilgi istiyordu yani. Bu benim düşüncem. Kolay olan sorular da vardı ama. Felsefe bence bayağı yoğundu. Yani TÖDER'in paragraf ve felsefe soruları falan bayağı kısa oluyor da. Yani özellikle diğer denemelere göre. Mesela Türkçesi 10 sayfa falandı yani. Yani bayağı kısa oluyor açıkçası. Ama yani bayağı yoğun oluyor. Mesela geçen sene ben bir kere TÖDER'e girmiştim. Ve bence ona göre bayağı zordu bu. Geçen seneki ilk TÖDER'e göre. Ve videosunu atmıştım hatta galiba, bilmiyorum. Neyse. Saçmalamayalım daha fazla. Felsefe bence fena değildi. Din bayağı basitti yani. Din bayağı çerezdi yani. Bir iki dakikalık falandı. Matematik bence genele baktığımızda kolaydı. İki tane galiba boşum var matematikte. Yetişmedi yani. Anlamadığımdan değil, yetişmedi. Odaklanamadım fazla sınava. Matematik ama bence genele baktığımızda yine kolaydı yani. TÖDER'in matematiği genelde kolay oluyor. Sadece iki tane soruda mesela böyle şeydi. Bir bilgi veriyor sana. O bilgiyi eğer yaparsan çok rahat bir şekilde çözebiliyorsun. Ama eğer yapamazsan matematik gidiyor yani. Öyle bir olay vardı. Yani uzun sürüyordu, öyle diyeyim sana. Ama genele baktığımızda bence kolaydı. Fullenebilir bir matematiği vardı. Fiziği bilmiyorum, bana zor geldi. Yani bence o kadar da basit bir fiziği yoktu. Yani elektrik sorusu falan filan basitti de optik sorusunda ben bayağı zorlandım. Optik sorusunu da boş bıraktım yani. O an anlamadım, kafam almadı yani. Belki bayağı kolaydır, bilmiyorum. Kimyası bence yani zorluk olarak o kadar da zor değildi yani.
Basit, orta denilebilirdi. Biyolojisi de bence aynı şekilde. Yani genele baktığımızda bence fen ortaydı. Orta zor da diyebilirsiniz yani, o kişiden kişiye değişir. Matematik kolaydı. Geometri de kolaydı. Geometride zaten genellikle soruların çoğu eski nesildi. Yanlış hatırlamıyorsam sadece 2-3 tane falan yeni nesil soru vardı. Neyse. Yani matematiğe geneline baktığımızda kolaydı. Sosyal bana orta zor geldi şahsen. Türkçesi de orta geldi yani. Kolay orta arası diyeyim. Yani benim yorumlarım ve düşüncelerim böyleydi. Giren arkadaşlar da yorumlarını beğenir, yorumlarını belirtirse iyi olur yani. Ek olarak şöyle bir ufak bir duyuru da geçeyim. Arkadaşlar, cevap anahtarları bize gelmiyor yani. Yorumlarda cevap anahtarı var mı, cevap anahtarı var mı? Yani çok acilse Telegram'dan bakabilirsiniz ya da hani kurumunuzda bulunan arkadaşlarınızla, neti yüksek arkadaşlarınızla falan beraber soruları tartışabilirsiniz. Cevap anahtarını alsam bile paylaşamam çünkü telif hakkı sıkıntıları olabiliyor. Ve ben de bu kanalın şahsen kapanmasını ya da bazı sorunlarla boğuşmayı istemiyorum mesela. Yani mezun de onlarla da ilgilenmek istemiyorum. Son olarak eğer videolar hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olursanız çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.